Korktun mu Aras? Korkmadın mı?
Aras bak deniz yerden deniz gözüküyor. Aşkım çok güzelmiş.
Korktun mu Aras? Korkmadın mı? Ne var altta?
İlk başta duraksadı ya.
Altta ne var? Cam var bak, aşağıda su var. Gördün mü?
Değil mi?
Elle elle bir şey olmaz. Beğendin mi?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Baba ben deniz giyeceğim bugün.
Arabaya çek.
Bakayım Aras.
Atayım mı seni?
<laughs> Burası şeymiş.
Seni denize atayım mı?
Neydi?
Beach Club.
Çalış bölgesi, evet. Korktun mu Aras?
Atayım seni denize.
Bakın deniz var.
Korktun mu?
Tamam.
Hı.